Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan. Bugün sizlerle Solo Q Gold, arada bir plat gelse de Gold Yellow'da bugün sizlere A D C Kennen oynuyorum. Yanımda Apollon bana eşlik ediyor. Bugün Kennen'a adalet nedir, nasıl dağıtılır adlı videoma hoş geldiniz. Ee, Kennen komutan göreve hazır. Solo Q'ye girdik. Kennen komutan çok da troll değil ama ve lakin güzel çar.
Neşter nedir?
Bakınız e, Doktor Kenan Bey e, ameliyathaneden çağrılıyorsunuz efendim. Neşter çıkaralım. Bakın bana ne kadar da uygun bir çar. Elinde neşteri var. dört x.
<laughs> dört x neşter.
dört x neşter. Artı dokuza basmayı düşünüyorum neşterleri. Onları bir ayarlayacağız. Onları şey edeceğiz. Kardeşim al hadi redini.
Demirci de.
Hey ya. Esna, esnave.
İki tane tanklarım, başka tanklamam. Sen git git bırak git. Boş. Tamam aç.
Bir ceyran çarptırıverem çocuğa.
Daha bugün ben de geliyorum.
Ben elektrik veriyorum hoparlörü. Sen.
Ben kırbaç veririm kanki. Ben öyle elektrikle uğraşmam.
Bak sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Ben sana elektriği veriyorum. Sen de kırbaçla karşı takıma iletiyorsun. Nasıl?
Mantıklı. Bence mantıklı.
Mantıklı oğlum ya. Şşt, yaklaşma toz olursun.
Bir tane kırbaç vurayım.
Geçme pişman olursun. Hop Şimşek McQueen çarpar.
Bir tane daha
Apollo.
vur. Ölüyorum. Bana fokus atıyor.
Geliyorum.
Bana niye fokus atıyorsunuz?
Oğlum ne dayak yedik senin yüzüne.
Bırakın çocuğu.
Şifam var.
Oğlum.
Şifam var gel.
Şifam var da benim skillim yok. Bas şifayı, bas şifayı, bas şifayı.
Niye flash atıyorsun ya? Bastım zaten sığır. Ne yapıyorsun lan?
Gel la buraya. Sanki şöyle kuleden iki hit. Bak görüyor musun?
Oy, nasıl tıklayış? Gördün mü gameplay'i?
Hani kaçar diye şey yaptım. Onu da keseriz.
Keseriz. Yine.
Q'un gelsin. Hook'a altı saniye.
İğneler deler. Kaptan yakar.
Ecel geliyor altı saniye. Ecel geldi. İki yap beni.
Ecel is coming. Apollon çıldır.
Sıçtım abi. Ölüyor.
Çı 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 çı.
Çarp.
Nereye kaçıyor?
Hemen kaçıyor gidiyor.
Neyi kaçıyorsun hacı?
Nereye kaçıyorsun?
Lan bırak öldü.
Tamam.
Kederinden öldü. <laughs> Lan yarabbim ya.
Hala oradan bana doçluyor moçluyor.
Ya.
Şekil yapıyor.
Yo, neşter çıkardık diyoruz oğlum. Kavgada neşter var yani. Şş.
Neşter varsa erkeklik bozulur senin.
Oğlum zaten Kenan lan bu. Erkekliğin hası. Boyu değil işlevi önemli.
Vallahi.
Anladın mı? Şimşek McQueen.
Ters orantı var biliyorsun. Boyu ne kadar kısa olursa o kadar şey oluyor senin.
Şş. Sen rahat olacaksın. Çünkü sona yakalayacaksın, keseceğiz hadi.
Ama öle, öleceğim.
Ölmezsin.
Kız.
Pişt, pişt.
Arkanı dönme. Arkanı dönme sonra.
Şş, boş ver, çok minyon var gel.
Arkanı dönüyorsun. <laughs>
Allah Allah, baksana şu şeye. Nasıl arkasını döner? Sağ ol minyonu kaçırttığın için teşekkür ediyorum.
Sanki onu ben kendim aldım.
Makossa.
Milyonun cezasını kestim kanki.
Avratlarının da canı cehenneme. Bir base mi at?
Bence çıkalım.
Şu minyonu ittirmemiz lazım ha.
Bitir.
Dur neşter atıyorum bir dakika. Neşterimi bir atayım da. Bizde neşter atmak babadan oğula nesil bu arada ha, haberin olsun.
Bana vuruyor. Vurma bana. Tamam bırak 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 bırak. Boş ver.
Çat!
Bırak Allah. Bırak Allah'ından bulsunlar.
Gördün mü stun'ı nasıl çak? Şşş, elektrikten buldu dur.
Ne? Oğlum o nasıl milyona tutuyor ya?
Ah minyon. Hadi gidek ya.
O nasıl milyona tutuyor ya?
Ya da gitmeyelim.
Ne de güzel şey yaptım lan.
Ya oğlum minyonlar. La pushlamayın da durun, biz bir pushlayak gideceğiz la, hadi la. Bizi salın.
Bırakın da gidelim gari lan. İtem alak. Bak bana geliyor gene.
Allah ceyran çakarım.
Oğlum yemin ediyorum. Yemin ediyorum bak seni keserim şu an.
Oğlum hiç canın yok, benim şifam da yok ha.
Lan. Ama benim fenerim var. Zıplar mı acaba?
Anam ölmedi la. Minyona bak la. Ölmeydi la. Vur bakalım.
Alayım.
Çıldır.
Şimdi canım da yok. Erkeklik yapamıyorum.
Vallahi benim canım full.
Şu oruç bak çok orada kaldı. Çok.
Öleceksin, bırak ruhumu.
Lan var ya az kala yiyordum. Ver elektriği.
Vallahi çarparım. Çarparım ha. Allah'ım yeter artık, minyon geldikçe geliyor. Bırakamıyorum da.
Dur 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 kışkırtıyorum dur bak kışkırt atıyorum bak. Taunt atıyorum bak. Bak sinirlenecekler şimdi bak.
Aha gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, yürü yürü yürü. Tam zamanı şu an. Ne yapıyor lan?
Bence zaman değil. Adamlar gene ittiriyor.
Oğlum senin canın da olmuş aslında. Neyse bırak hadi. Bırak bırak bırak. Allah'ından bulsunlar, bırak Apollo.
Kha'Zix burada gope ölmüş lan.
Kurda kuzuya yem olmuş ya.
Allah bak gidelim.
Oğlum adam kelebek şimdi yani.
Şunları bir
Normal çok canı gitmesi ya, anladın mı?
Yani kelebek kurtla nasıl baş etsin? Bak bak kuleye vuruyor lan.
Baya sinirli ha bunlar Apollo, biz bunları bir tur daha binelim.
Allah ha.
Ah tam uyanamadım hala, böyle kafam iki milyon.
Bineceğim sırtına sonanın. Vuracağım kırbacı, vuracağım.
Hmm, ben elektrik alamamış benden tam onlar. Ben onlara bir döşeyim elektriği kabloyla.
Sergen bak ikisi de kız. İkimiz de erkeğiz. Bak biri senin boyuna, boyu boyuna, suyu huyuna. Diğeri de benim boyu boyuma bak.
Ya onun yavuklusu var ya ki. Onun yavuklusu Rumble.
Kimin yavrusu? Siz mı?
Chris, Chris'in işte. Anam.
Olsun ayırırız kanki.
<laughs>
<laughs>
Ya sen ne şerefsiz bir adam oldun Apollo.
Hadi gel gidelim.
Şuraya bir mor atayım.
Ne yapayım oğlum? İşte bir türlü yolumuzu bulalım yani. Kesek mi bunları?
Keselim. Gir oğlum, mor attım zaten çalının içine, görmüyor musun?
Hadi kes. Ha.
Ne yapıyorsun?
Bak bu kayıtlamaya çalışacak. Allah Allah havadayken çekemedim.
Güzel, güzel ev. Oo.
Çektim onu. Vur kanki.
Vuruyorum.
Vur buna. Keseceksin mi? Kes. Kaç.
Vallahi.
Ben ölüyorum. Ölmem. Apollo never die. Vurun lan. İndirin lan.
Anam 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 anam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı.
No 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 no. Ya onu niye fır...
Tamam, sıkıntı varmış.
Güzel bok.
Kaç. Kaç.
Vur lan. Ha öldü öldü.
Ulan kırbaçlarım ha.
Şş, bu arada güzel güzel hook'tu ha. Şş, takdir et.
Kanki bu kaçtı ya. Vallahi doşlamaz dedim de doşladım.
Takdir ettim, güzel hook'tu.
Bir tane bir tane kesemem kesemem.
Keseceğim mi onu?
Keserim lan. Gel gel.
Flash'ın var mı?
Flash yok da flash bana flash aldım.
<laughs> Ya flash niye attı o manyak?
Yemin. Korktu. Tek atacağım sandı. Yeminle tek atarım.
Ya orada Jackes bana flash attı ya. Bırak minyonu kesme.
Kanki ben flash atmaz dedim işte. E'yi bekletiyordum sonra flash attı şerefsiz. Hani beklemediğim yerden çıktı sınav.
Oğlum vurma minyonları. Alamıyorsun da zaten. Vurma.
Altı oldum ben.
Tamam oğlum git la, bir level alam biraz. Ben beşin daha çeyreğindeyim.
Rumalayayım mı lan bir de? Bir de base atayım.
Hop, aldım. Atak speed'i yeni çıktım ben ya.
Arabanın ikincisini de aldım.
Dur bakayım ben. Onları şey edeceğim ben. Onlara şey yapacağım. Onlara küçük sürprizler yapacağım.
Olur böyle vakalar. Kaptan koşar yakalar arkadaşlar.
Şöyle. Hey. Anam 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 anam. Minyonları kaçırma. Altı olduk mu?
Lan oğlum yanlış yaptım.
Biz zaten bayağı bir döveriz diye düşünüyorum ben ya.
Biz dövüyoruz onu. Orada ben Sona'yı kesersin sandım. Gittim Tris'e vurduk hani sonra.
Kestim zaten.
Kanki kestim de çok hasar yedim o ara. Hani benim yüzümden hasar yedim.
E yani. Çok fazla hasarı yok.
Ben
Daha dur.
o yüzden sana güvendim dedim Sona'yı keser bu. Ben de gideyim Tris'e vurayım. Hani belki Tris'i de keseriz. Çok hızlı düşündüm.
Hmm, çok seri düşünüyorsun. Neden böyle düşünüyorsun?
Ama kesemedik. Seri düşünmek bizde baba mesleği. Benim dedem ilk seri düşünenlerde kanki. Pratik. Zihinden işlemiş.
Bayağı pratik. Allah Allah.
Kanki.
O zaman sende olan şey babadan oğula nesil değil galiba.
Aynen kanki. Bende bir hata bir.
<laughs> Bir yan sanayi ürün olarak Japon malı. Gel gel çalının içinde.
Ben bu senaryoyu sanki bir yerden hatırlıyorum. Hani karşıda da ha Draven maçı. Ha hatırladım.
Tiiu. Ana! Kaç.
Anam alamadık lan.
Oha Sona'ya bak. Sona nerede lan? Oha. Yürü die. Die motherfucker die motherfucker die.
Dive. Dive mı lan? Dive atarsak ölürüz bak.
Ölmeyiz. Dur minyonlar bir ittirelim de.
Ölürüz. Oğlum öleceğiz.
Ölmeyiz.
Sıçrası yok onun.
Oğlum bir dur la, bir dur la.
Sanki skillini alayım dedim şimdi. Sen ulti attığın zaman zıplayıp kaçmasın dedim.
Ultisi var. Tamam.
Yedi onu. Aldım kuleyi. Tamam beni kuleden çıkardı. Kes onu. Nereye gidiyor? Bu ne yapar?
Sen niye niye teleport attın güzel kardeşim sen?
Ne yapar bu? Öbür ilk kuleye geliyor şerefsiz seni. Mantıklı bence Sergen bak.
Alamayız.
Alırız da alırız dur.
Minyon yetmeyecek ki.
Alamayız kaç. Öleceksin lan.
Ben minyona vurmayın Allah'ın cezaları.
Bende şey var.
Ya ilk kule parasını ben tek başıma alacaktım.
Şerefsiz.
Neyse gelin ejder de alak bari. Gitmişken.
Yani üstüne de ejder yap. Oğlum bir de taş ejder la, gel gel gel.
Taş ne oğlum ya?
Taş oğlum işte ne? Üstünde taş işareti var. Şunu ben yiyeyim.
Dağ dağ.
Sana yaramaz bu.
Dağ gibi taş gibi girdik.
Sergen neredesin?
Geliyorum minyonları alam da bir. Şu minyonları ben gidem bir alam.
Gel gel sana trash hava yolları yapayım gel. Oğlum bizim bebeği kesiyorlar. Sergen dayan.
Gel la buraya.
Yoldayım.
Gelsene lan. Niye kaçıyorsun? Deli köpek. <laughs>
Hı.
Çi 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 çi.
Mad Life.
İnanmadım. Ha tuttu mu lan?
Neredesin lan?
Allah Allah.
Ya tuttum oğlum ya. Allah cezanı vermeye. Neredesin sen?
Yanımdan çekil. Lan senin yüzünden demeci.
Tüh.
Oğlum minyon kesiyordum.
Senin yüzüne flash'ım yok.
Bu beni alakadar eden bir konu mu?
Ya sen bana güvenmiyor musun?
Değil. Sen bana flash atacağım dedin mi?
Oğlum yani Mad Life diyorsun. Mad Life'a trash öğreten adam derler bana.
Ya canıtı nasıl var ya?
Dön kule gidiyor, dön dön oyun gidiyor dön. Adam modemi söktü götürüyor. <laughs> Adam bilgisayarın ekranını söktü götürüyor.
Ne alaka oğlum?
Boş ver. Sanki Sönmez Reis'in bir rap diyor.
He.
Sen bilmezsin. Buradan da Sönmez Reis severlere selam olsun.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? El alemin kolaysına dadanıyormuşsunuz.
Hı?
He, şekil yapıyormuşsunuz.
Ne yapar la sizi? Sergen sen ne ara yetmiş sekiz farm yaptın mı? Karşı adamın kırk üç farmı var lan.
Şş, babanın neşteri var. Al. <laughs> Solo top kulesini alak bari gel ya.
Ne ha? Ya sana bir de şey alak. Bak bak ona sürpriz yapacağım. Sürpriz motherfucker yapacağım ona, arkasından dolanıyor. Dolanıyorum dolanıyorum. Git git.
Hacı dayı ne yapıyorsun ya?
Ha burada Jax. Gel gel gel. Bırak la beni. Sergen.
Yetişmeye çalışıyoruz. Coming home, I'm coming home. Hop şifa.
Bırak beni. Bırak.
Ya şifa. Gördün mü Apollo?
Sapıkla. Vallahi yeminle hayat kurtarıyorsun ha Sergen.
Bırak lan onu. Bak bak nasıl bıraktı. Helal olsun. Ha geri geldi aldı ya lan.
Bak kesti lan.
Sapığa bak.
Totemi bastı, şeyleri bastı. Pot mod ne varsa can verin item. Her şeyi bastı.
Oğlum koca şifamı harcadım lan senin için.
Sona geliyor, sona geliyor, sona geliyor. Sergen. Gel lan. Alın bunu indirin. Ölüyor. Gitmeden ultimi vurdum. Her şeyi yaptım. Onun ultisi var. Ver elektriği Sergen. Helal olsun.
Baba Şimşek McQueen.
Ben, bence dört kanki.
Neresi? Tabii ki de. Ya ben o son, sona kilini çalmak için flash attım ya.
Aha Tris yarıyor.
<clears throat>
Tris yarıyor Sergen. Siz de oradan yarın.
Trisler deler Apollo.
Şurada pembik var, pembik. Bak şurada.
Ben bir atayım da.
Pembiyi al da öyle at lan. Yemin ediyorum.
La pembik membik yok. Gitsin alsın bizim çocuklar.
Pembiyi kes. Aziz pembiyi kes. Kesin şunu. Bak bak nasıl gidiyorlar iki kişi birden.
I'm coming home, coming home.
Gel bota gel gel.
Fi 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 fi.
Ya.
Kaçak elektrik saldırısı.
Bici bici bici.
Ben benim önceki mesleğim neydi biliyor musun? Ben Pokemon'da Pikachu'ydum.
Pokemon. Bak gel senin için farmı tutuyorum bak görüyorsun değil mi?
Pokemon'da Pikachu'ydum.
Farm kule ölmesin diye.
Ulan beş tane milyon. Oha ne diyorsun?
Abi oğlum beş milyon kaç para ediyor?
Kaç para ulan bir beş milyon?
Çok parası yani. Bu devirde beş milyon kolay yetişmiyor. Bak alamadı da para. Ver elektriği bak alamıyor. Çık ben alayım.
Oğlum A P miyim ben? Neyle alayım? Normal vuruşla alayım. Tamam.
Arabayı da kör.
Kendine kostümün çok kötü la. La sana ne oğlum benim kostümümden?
Bu çocuğun kostümü size ne yaptı lan? Ne işte dikeni.
Harbi.
Bence güzel bu kostüm.
Allah da daktır yani. Sen ömründe daktır gördün mü böyle? Böyle yakışıklı, haşin, sert, dinamik.
Dinamik. Taş taşlı. Haşin, set, dinamik olacak senin karşında.
Ve haşin ve sert olacak, o önemli. Çü çü çü.
Biz niye buradan yarıyoruz?
Bilmem.
Hadi kalk gidelim T P adam adam öldürek.
Çü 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 çü.
T P M F ulti multi atak. Oradan gelecek ruhlar.
Aa geliyorum. Fiu.
Bak bizim bebeleri kesiyorlar orada bak. Arıyı görüyor musun? Koçum benim tek başına savaşıyor. Mid kuleyi alıyorlarmış.
Aa geliyoruz la. Siz ne yapıyorsunuz?
Kaptan hazır mısın?
Babanın şimşekleri açık hazır.
Bırak mid. Kuleyi bırak.
Ceyranlar hazır. Hii.
O kuleyi.
Ama arkası var Apollo.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama arkası arkası. Bizim de arkamız var lan. Biz Tophane çocuğuyuz.
Arkamda.
Geliyorum. Bırak la bebeği. Lan Hulk nereye gitti?
Öldüremedim. Öldüremedim. Ha öldürdüler tamam.
Öldürdük öldürdük öldürdük. Geldik bizim bebeler geldi. Süvariler yetişti.
Geliyoruz emmi.
Yeminle yetişti. Yakala yakala yakala. Cız, elektrik ver. Elektrik ver.
Şşş, kaçak elektrik saldırısı diyorum.
Yakalayın. İndirin şunu, şunu. Rıza'yı indirin.
Ali Rıza Bey gelin bakayım böyle. Anam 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 anam.
Ben onları yakalarım.
Battle'ın topçuları kazanır yok kaçarı.
Sen bir geç de oradan sana bir lazım.
Şşş, Doktor Kenan.
Sen onlar
Doktor Kenan.
İndirin kuleyi.
Ameliyathaneden çağrılıyorsunuz. Kenan Bey.
Şuradan bir hook.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Boşa al onu. İndir onu. İndir onu, indir indir indir. Ver elektriği ver ver ver. Ulan ne şey kalktım lan adama.
Ay iyi krit attım ha. Şşş.
Neyse gidelim.
Çek asıl.
Manam yok.
Tamam o zaman bırak.
Yeminle manam yok.
Yürü gidek.
Allah belamı versin.
<laughs> Vallahi mı? Yemin çek.
Bak bak. Bak bir bu var. Bunu atabiliyorum.
Dur bakayım bin dokuz yüz dört yüz golda ihtiyacım var Apollon. Bir kill almam lazım.
Gel gel şunların şeyini çalak, kuşlarını çalak gel.
dört yüz gold. İyi para. Şunu da şöyle bırakayım, orta hata da kessin yavaş yavaş. Acele işimiz yok zaten. Vur çocuğum Kenan. Vur yavrum. Vur anam. Vur çocuğum. Hadi yavrum.
Hadi yavrum bir daha. Cibili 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 şak şak.
Ah! İki tane milyon kaçırdık ya. Ne oluyor la orada? Ona tık tıka bak. Tık tık ne yapıyorsun yavrum?
Tıklamaya çalışıyor ama bizim bebeler yok ediyor. Aldılar araya.
Oğlum adama...
Ça çı ça çı. Adam vurmayın dalam şişiyor vurmayın ça cürt derken mesajları alalım. Sen niye hain planlar peşindesin sen? Vur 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 ona.
Kardeş ne yapıyorsun? Şşş. Gördün mü? Anladın mı taktiği? Benim Runa'nın bitmesi gerekiyordu. Ben de kendimi yem olarak kullandım.
Kuleyi arıyor adam.
Yerseniz. <clears throat> Sayın Kenan Bey. Ya sen doktorsun kardeşim, bu hareketler ne ya? <laughs>
Neyin havalar, neyin artistliği?
Benim mor totemim hala duruyormuş da neyse yenisini alalım bari. Çi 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 çi. Bici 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 bici.
Sen neredesin?
Ona bottaki farmın güzelliğine bak.
Anam anam anam. Geliyorum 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 korkma. Gel gel.
Bırak oğlum bırak, arkası var.
Bana ne lan? Arkasında çocuğun. Gel la gel kes. Ya git işine Allah'ını seversen. Gazix böyle mi oynanır? Neredesin sen? Yemin ediyorum.
Baba neşter çıkardı şu an sallıyor.
Anam anam geliyorlar. on beş kişi geliyorlar.
<laughs> Dedim yani.
Kaptan gel gel gel. Gel on beş kişi keseceğiz seninle.
on beş kişiye saldırdım.
Casper atıyor bak. Casper atma.
Şşş.
Okul çocuğu.
Kobra salıyor kobra.
Aa, geliyor.
Aha bak.
Gel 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 gel.
Aha, this my shit. Oldu ya.
Aha, this my shit. Şır, sıçtın sen şimdi.
Niye flash atıyorsun? Ya anlat yani neden flash? Ben gidiyorum biraz daha pushlayacağım. Evet evet evet. Bunu.
Aziz Allah ezan okunuyor.
Abi.
Eee bebeler ölüyor bitti.
Geliyorum hello. Beni bekleyin. Oğlum ölüyorsunuz.
Ölüyorum, ölüyorum. <laughs> Öldüm.
Allah Allah. Bak sen şu şeye.
Takım beni korumuyor Sergen. Yeminle korumuyor ya.
Burada var mı var güzel kardeşim? Niye var atıyorsun?
Var var orada. Şurada var var. Gelecek. Şurada da var. Ver elektriği kaptan. Helal olsun. Ona da ver.
Anam anam anam.
Verme. Ne yaptın?
Şeyi yanlış ayarladım.
Kaç. Kaçıyor bak bak bak.
Oy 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 oy.
Oo! Kaçıyor pıttık pıttık diye.
Kayıt prensesi misin nesin?
Yemin ediyorum kaçıyor. Ay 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 ay.
Şşş, rahat olacaksın Apollo.
Can.
Apollo rahat olacaksın, anladın mı?
Yemin ediyorum. Sen bu oyunu oynuyorsun ha. Allah belamı versin ki sen bu oyunu oynuyorsun.
Şu kayıtı gördün mü? Geçen sene dokuz yüz K A D C'm var benim.
Nasıl bir kayıttır ya?
Bastım şimşeğe. Yardım çocuğun kafayı.
Mavi de alalım.
Oy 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 ne güzel kesiyorum. Ay ay ay.
kırk beş yıl cuara açtı.
<laughs>
Karşım o mavi A D C'ye sal. A D C. Niye salmıyorsun? Ege senin mavini çaldım ben.
La bana ne ya.
Bu Rıza Baba ne yapalım?
Adam kesiyor. Rıza komiser. Yaptığın çok ayıp bir.
Asist alayım, asist alayım dur.
Hop. <laughs> Ben kill almaya gittim Apollo, hadi görüşürüz.
Ya oğlum asist alamadım.
Şş, ezip geçiyor Kenan komutan.
Bak bak bak.
Görevde.
Casper'lar geliyor. Casper'lar geliyor. Gel.
Ben bir e, adette kana susamış alayım.
Ben ne alabiliyorum? Ben hiçbir şey alamıyorum.
Al.
Bu desteklerin çektiği nedir ya? Vallahi.
Sen bir şey almayacaksın. Sen supportsun.
Millet item alıyor. Biz ne bileyim büyü savar pelerin. Kuşak. Bağcık.
<laughs> Şey gibi bir şey oğlum bu işte.
Hani her şey eksik. Yani ayakkabı yok, bağcık alıyoruz.
İşte A D C dükkanı sahibi, sen de çalışansın yani, anladın mı?
Harbi ya.
İyi vurdum yalnız.
Kırbacım bile yarım sergen. Aa botta botta bir şerefsiz var. Gel, gel lan gel. Bota gidelim.
Aha aha Sona'ya bak. Aha aha benim moru kesiyor. Oo kızdım. Şimşekleri çıkardım. Gel buraya gel. Hatta sen kimin şimşeğini kızdırıyorsun?
Aha this my shit.
Aha this my şimşek. Oğlum nereye gitti bu Sona ya?
Hala bana.
Bunu çalırsan ölürsün. Vurma lan. Heh, aferin. Aferin lan. Helal olsun kardeşime. Kenan Kömten Mite. Şimdi sinemalarda. Gel la Apollo, neredesin?
Sanki ben A D C'yi kestim. Yaralıyım. Canım tam değil.
Bunlar önemli.
Ama yine de geliyor.
Bunlar önemli değil. Bunlar önemli şeyler değil.
Ben ölürüm bak.
Benim şifam var, öldürtmem.
Ben ölürsem bırak, bırak kaç beni.
Bu ne yapıyor?
Ne bileyim ne yapıyor. Gel gel gel. Fener'e bas. Bas Fener'e.
Niye basayım oğlum?
Niye basmıyorsun?
Ya niye?
Bas kaç kaç kaç.
Niye flash atıyorsun ya? Ne yapıyor bunlar?
Nasıl vurdum kırbacı?
Apollo iyi çaldım bu arada ha.
Şimdi gidiyor.
<laughs> Helal olsun.
Sanki Allah her şeye bastım yani. Hak ettim ben. Onu yakalayayım mı?
Hooklarsın sen şimdi onu. Sen şimdi onu hookluyormuşsun.
Yakalayayım mı?
Öyle bir şey duydum ben.
Ne?
Sen onu hookluyormuşsun. Öyle bir şey duydum.
Yeminle okuyorum. Okuladım. Öldüm.
Hayır.
İyi sonra öldüm.
Ne sona öl. Sona geleceğine dona gelsin. Ne bileyim öyle bir şeyler. <laughs>
Biz niye öldük lan?
Fazla mı atarlıyız acabamsı?
Ölmemeliydik. Yeminle.
Olsundur Apollon.
Aha.
Olsun.
Aha item bitti la. Yeminle item bitti. Aha sıçtım ağzına bak.
Aha item bitti.
Ver. Sen de kefaret ver. Ver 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 ver. Bir tane kefaret.
Ver ver. Oradan da ver. Şey de ver.
Şundan da verin. Bundan da verin.
Oo güzel çıkardın kardeşim. Tebrik ettim.
Sonra da ulti yok galiba bu arada. Oo nasıl sinirli lan?
Sana attı ya kanki.
Baba baba.
Nasıl sinirliler bak.
Baba.
Oy,
<laughs>
Mehmet abi.
Muhittin abi bile daldı lan.
Neredesin sen? Sen daha doğamadın ha. Ne öldüysen artık nasıl öldüysen artık.
Harbi ha, üç bin yıldır ya <laughs> şeydeyim ya.
Gel ejderha da ekstra L P gelsin.
Bir tane daha kill alalım da ekstra bir L P daha gelsin.
Aynen aynen. Gel gel. Bak ejder abi de gaya ejderiymiş. Gel sana en favori yolları yapayım.
Dağ gibi taş gibi dimdik. Dimdik. Arabana bineceğiz şimdik.
Geliyor musun?
Dur minyon var.
Nereye atayım feneri?
Bekle.
Seni uçuracağım Sergen.
Şu minyonu serice bir indireyim de. İndirdim.
Gel.
Fi fi fi.
Piyu.
Al işte.
Ama duvarda kaldı.
Ya oynayacağın oyunun ben ya.
Senin ya oğlum oyunun bağı işte. Ben ne yapayım? Ben geçtim oradan yani.
Ya kardeşim.
Sen geçemedin.
Yavaş sürün diyoruz şu arabayı. Adam düşüyor. Quetzal'dan düşmüş gibi oldu.
Artık sinirlendim lan. Aman koyayım gibi seni.
Birazdan.
Nasıl sinirliyim görüyor musun?
Ultim yok Sergen. Flash'ım yok Sergen. <laughs> Ağlayacak böyle. Sergen ulti yok.
<laughs> Çok sinirli adamım sen. Şuradan bırak da iki can doldurayım. Babanın can çalması var.
Şş, nerede bu devlet ya? Oha hepsi soloda.
O hepiniz sola mısınız? Biz de bottan yaralım bari.
Arkadaşlar bota gelir misiniz?
Ölür, ölürüz ama bak hiçbir şeyim yok. <laughs> Yeminle hiçbir şeyim yok.
Benim her şeyim var. Ben dağ gibi taş gibi dimdiyim. Şifa hariç her şeyim var. Baba nasıl sıkıyorum kuleye? Oo. Şş, karışmayın. Genç çocuğum ben. Bana bir şey olmaz. Arkadaşlar biz yarıyoruz ama ne bileyim bir karşılık marşılık verin ya. Bir savaşın ya.
Direnin ya. Bu şey gibi oldu kanki. Neyse.
Kardeşim buyurun içeri girin.
Bu aklıma aa aha.
Allah Rıza komiser geldi öldü. E ben gidiyorum o zaman. Sıkıldım ben, bu ne ya?
Ben de gidiyorum. Sıkıldım. Sana vuracak.
Hiya!
Vur elektriği ver.
Oy! İyi gitti.
Aa, lan, lan bana nasıl vuruyorlar?
Bana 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 bana.
Geri kaçın.
Ya ama sen beni niye kaktırıyorsun ki milletin içinde? Ayıp denen bir şey yok mu sende?
Kaptan geliyor. Dayan kaptan.
Gel buraya gel. Ne yapıyorsun?
Ulti gelecek. Ulan korktum ya. Eko bilseydi şimdi öldüydük. Allah'tan Eko bilmiyor.
Nereden anladık?
Sanki bak mesela ultisinin içinde ikimiz de vardık ama ultiyi vurmadı mesela. Vursa ikimiz de ölecek.
Gelmez.
Ama işte Eko, Ekolar bilmeyince böyle oluyor.
Ekolar deler Apollo.
Yakaladım, yeminle yakaladım. Ama gitmeye yemedi. Bırak la beni.
Bu mu daldı sana? Bu mu şekil yaptı?
Şunu sana kim neyim var?
ikide yedi.
Bitiriyoruz mu?
Bitirek ya, yeter tamam, güldük eğlendik. Kennen A D C daha böyle bir şey arkadaşlar.
Ha, ulan az kaldı onu da yakalıyordum yemin olsun.
Ya kardeşim niye ulti atıyorsun ya?
Gel gel Fener'e bas.
Gördün mü hareketi?
Oo bitch, nasıl yaptın o hareketi? Bu ne yapar?
<laughs> Gider ayak onu da bir indirelim.
Yeminle yok oldu.
O kili ben almışım lan, yüz kırk dokuz gold verdi ama.
Yok.
<laughs> Oğlum ne ne vurduk be.
O kadar kestim ki adam.
Güzel oluyor Kennen A D C hoş oluyor da o kadar iyi değil ya.
Başka hasar.
Yani dereceli.
İyi ama o kadar iyi değil. Bak hepimiz S, S almışız. S S. Sen S altı mısın abi?
Ben S artı almışım. Razı olacaksın. Aa, seriye girmişim lan. Selamun aleyküm.
La ben giremedim seriye ya. Ben ne zaman kurtulacağım?
Seriye girdim. S A.
Şimdi bakıyorum.
S A serideyim S A.
Şampiyonlara verilen hasar. Yeminle Kha'Zix kadar vurmuşum Sergen.
<laughs> yirmi K vurmuşum ben. Güzel abi güzel.
Vallahi billah tillah.
Abi bugün biraz başım ağrıyordu ama yeter artık, video çekmem gerekiyordu. Şu Jax'ı reportlayayım A F K'dan. Ee, şöyle reportladıktan sonra kabiliyetlerimi göstereyim. Kabiliyetim bu şekilde. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi Gold Elo'larda hep troll pikler oynamayı düşünüyorum artık. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dereceli elmas elo gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Onu da yorumlarda da belirtin. Ben de ona göre yarın olmadı elmas elo çekeyim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Hadi eyvallah.